Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Yanımda çok değerli bir konuğum var arkadaşlar. Parlayan Azrail, Türkiye'nin en iyi oyuncularından İbrahim'le birlikteyiz. İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kardeşim?
Abi teşekkürler. İşte uğraşmaya devam. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi ben de. Çok teşekkür ederim. Bugün İbrahim'le farklı bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Okçu barbar kombinasyonuyla köy binası 14'te 3 alma çabamız olacak. Bakalım başarabileceğiz mi? Bu tarz farklı içerikler için like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Yeni izleyen izleyicilerimiz de kanalımıza abone olarak destek olabilirler. Şimdi İbrahim sen konuksun. İlk olarak sen başla kardeşim. Mücadeleyi gönderdim. Bir tane istek geldi Abidin Reis. Onu da reddediyorum. Bol bol çalışmalarımızı yaptık arkadaşlar.
Tamam.
Belediye merkezde düzen göndermiştim. 50 barbar, 53 tane okçu var gördüğünüz gibi.
Büyük olandan söyle ama.
Buz golemler, kelle avcıları vesaireler her şey orduda mevcut. Bakalım ne olacak. Klan kalesini sol taraftan barbarlarla çıkartıyor arkadaşlar. Süper minyonları sağ taraftaki kraliçeye doğru yaklaştırmak istiyor. Evet, kelle avcıları da var. Kraliçeyi oradan hızlı bir şekilde kurtarırsa güzel olacaktır. Zehir büyüsü geldi kelle avcılarına. Zaten minyonlar çok uzun mesafeden geldiği için mesafesi birazcık kısaldı. Ama yine de dikkat etmek lazım. Bir öfke geldi. Kraliçe kartal topunu almayı tercih ediyor. Süper minyonlara şimdi döndü. Oradan galiba sol tarafa kayacak. İksir deposuna bir süper duvar kırıcı geliyor. Alt taraftan yol mu açacak İbrahim? Bebek ejder geldi. Kraliçeyi içeri soktu. Valla İbrahim maşallah diyelim, şu an güzel gidiyorsun bence. <clears throat>
Bakalım abi devamında ne olacak? Önemli olan o.
Aynen. Aynen öyle. Evet. Bir duvar kırıcı daha geldi sol taraftan. Rakip kraliyet şampiyonuna doğru ilerliyor. Kelle avcısı desteği geldi ve öfke de geldi. Kelle ile birlikte kraliyet hızlı indirildi. Bir süper duvar kırıcı daha. Kraliçe ile belediye binasını almayı planlıyorsun diye düşünüyorum.
Evet abi.
Aha, duvar parçala parçaladı. Vallahi kraliçeyi çok güzel içeri soktun İbrahim. Barbar kral sol taraftan kraliyetle birlikte gönderildi. Bir yandan çatır çutur asker gönderiyor İbrahim. Öfke geldi. Muazzam bir giriş. Gerçekten tebrik ederim. Belediye rahatça alındı. Buna bir 3 yıldız yakışır İbrahim.
İnşallah abi.
Evet, kraliyetle orada Barbar Kral münakaşa içerisinde kraliyet çıkarsa güzel olur. Lasti bayağı oyaladı. Kelle avcısı da destek attı. Bir öfke daha geliyor. Evet, bomba kulesi alındı. Çoklu cehennem koridor iyice oluşturuldu. Yavaş yavaş barbarlar, okçular da gönderiliyor Barbar Kral'la birlikte.
Kraliçenin hala özelliği var. Bir de görünmezlik var. Bir görünmezliği bence kullanabilir ya da özellikle çıkabilir. İzleyip göreceğiz. Evet. Kraliçenin özelliği kullandı. Rakip kraliçeyi hızlıca almak için. Şifacılar orada erken öldü. Kraliyetin özellik basılıyor. Köyde hiçbir şey kalmadı İbrahim. Zeppelin var daha. Zeppelin var. Evet, Zeppelin var.
Evet abi.
Balonlar geliyor. Zeppelin'i de gönderdi Kaya Saçar'a doğru. Barbarlar, okçular gönderiliyor. 3 yıldız var mı? Koruyucu özelliğini de çok güzel bastın. 3 yıldız bence. Vallahi süre yeter mi?
İnşallah abi. Süre yetecek mi?
Barbar Kral'ın özellik geliyor. Biniciler çıktı. Haydi biniciler hızlanın. Muazzam bir saldırı. Süre yetmeyecek gibi geliyor ama belli de olmaz. Biniciler geldi. Heh. Haydi biniciler. Alın abi. 99 olmasın şu saldırı. Vallahi 3 geldi. Vallahi billahi 3 geldi. İbrahim muazzam saldırdın. Eline sağlık kardeşim.
Teşekkürler abi.
Yabancılar yapıyormuş, biz niye yapamayalım değil mi? Saldırı sırası bende arkadaşlar. Vallahi kendimden çok ümitli değilim. Ama elimden geleni yapacağım. Sinsi goblinlerimiz var. Belediye binasını sinsi goblinlerle almayı planlıyorum. Sonrasında şuradan bir kraliçe yürüyüşü patlatacağım. Şimdi şu depoları dıştan bir temizleyelim. Şu şekil. Hızlı davranmam lazım. Süre açısından tedirginim çünkü. Şuradan da bir tane atalım. Şöyle de gönderdik. Okey. Şimdi şuradaki depomuzu bir alalım. İki tane daha attım. Görünmezliğimiz var zaten. Depoyu aldıktan sonra aynen alamayacak.
Bir tane daha at abi bana, o almaz.
Bir tane daha atalım. Orayı aldıktan sonra hızlı bir şekilde belediye binasının oradaki tuzakları çıkartacağım. Hatta şöyle biraz daha atalım. Depoyu alsınlar. Diğerleri de tuzakları çıkarsın. Güzel. Şimdi kalanları hemen yollayalım. Şu şekilde attım. Bir tane de elimde bıraktım. Şöyle bir görünmezlik atıyorum. Belediye binasını sinsilerimizle temizledikten sonra kraliçe yürüyüşünü de şuradan başlattım. Evet, şifacılarımı şu taraftan atıyorum.
Güzel.
Şöyle okçu destekleri atalım. Buz golemler geliyor abi. Gelin gelin gelin. Şöyle bir temizlik atalım. Şuradan üst taraftan bir yeti atayım. Bir tane de öfke patlatayım. Şuradan biraz barbar atıyorum. Arkasına okçu attım. Okçu kulesini de temizleyelim abi. Buradan çoklu cehenneme doğru girelim istiyorum ama okçu kulesini indiremedik. Çünkü okçu barbarla bir şey yapamıyoruz. Evet, üst taraftan da şöylemesine zeplinimi gönderip bir adet öfke atıp kartal topunu da alalım. Kafamız rahat olsun.
Okçu indirince duvar kırıcıyla oradaki Tam içeri döndü.
Evet.
Tam sıkıntı yok.
Orası da alındı. Şimdi barbar kralımızı şuradan, kraliyeti de şuradan attım. Hava savunmasını aynen kraliyetle temizliyorum.
Abi hava savunması
Sıkıntı yok. Bir tane süper duvar kırıcı attım. Sola kaydı. Bir tane daha atacağız. Bekliyorum abi. Şöyle iyice temizlik yapılsın. Şuradan attım. Bu sefer istediğim noktaya geldi. Hemen bir öfke atıyorum. Şuradan koruyucumu attım. Arkadan kelle avcılarını gönderiyorum. Evet. Kraliyetin özelliğini şurada bastım.
süpersin abi.
Barbar kralı bastık. Hemen bir dondurma. Birazcık geç kaldım dondurmada. Şöyle bir zıplatma atıyorum. Evet, kraliyet üst tarafta. Şuradan yavaştan barbarlarla kaya saçarın birazcık dikkatini çekeyim. Kraliçeyi de aman diyeyim kaçırmayalım. Şöyle bir dondurma daha attım. Evet, okçularımı gönderiyorum. Merkezde bir çoklu kaldı. Şurayı indirin abi. Kral içeri girsin. Kraliyet çok önde koştu ya. Şuraları alalım iyice.
Ah be abi. Güzeldi.
Rakip kraliçe beni birazcık sıkıntıya düşürdü. Şurayı adam akıllı birazcık temizleyebilseydim. Anca bu kadar artık, ne yapalım. Yine güzel, kötü yüzde değil ya. Şöyle okçuları da saldım.
Abi planı mükemmeldi bence ya. Güzeldi.
Aynen. %81'de kaldık. Ya kraliçe birazcık şey yaptı beni. Sıkıntıya düşürdü, olsun.
Özelliği de gitti orada.
Aynen. Özellik gitti. Zıplatma almasaymışım aslında daha iyi olurmuş. Diğer saldırıda ona dikkat edeceğim.
Daha iyi olabilirmiş.
İkinci savaşlarımıza geçelim. Bu sefer ilk saldırıyı ben yapacağım arkadaşlar. Düzen değişikliği yaptık. Bu düzene saldıracağım. İbrahim'in atmış olduğu. Belediye binasını yine sinsi goblinlerle almayı planlıyorum. Sonra kraliçe yürüyüşü yapacağım. Belediyeyi alarak başlıyorum o zaman İbrahim'cim.
Tamamdır abi. O içerideki iksir deposuna dikkat et abi. Onu almadan atarsan ona kayabilirsin istersen abi.
Aynen. Aynen öyle. Şuradan bir atalım. Şu dış tarafı da temizleyelim. Duvar kırarak ilerleyeceğim. Şuradaki toplayıcıyı da alalım. Ondan sonra şöyle iki tane atalım. Şuradan atalım. Şuraya bir ulaşalım. Orayı aldıktan sonra da hemen tuzak için atacağım. İki tane daha gönderdim hatta. Alınsın. Oradan belediyeye gidilsin. Güzel. Şimdi şuradan kalanları gönderdim. Bir şey çıktı. Sıkıntı olmadı. Görünmezliği de attık. Bu iş tamam. Selamın aleyküm, kraliçe yürüyüşü başlar. Burada bir zehir büyüsü kullanacağız. Şöylemesine buz golemler gelsin. Şurada atıyorum. Öfkemi birazcık bekleteceğim. Burayı temizledikten sonra sol tarafa kayacağız. Şuradan da hazır kendimize yavaştan yol açalım.
Bir tane kara X'yi var. O beni birazcık korkutuyor.
Evet abi.
O yüzden buz golem atacağım o taraftan. Çok süre kaybettik ama problem olmayacaktır. Evet, şöyle bir buz golem atıyorum arkadaşlar. Barbar kralı bekletiyorum. Barbar kralı da göndereceğim. Kraliçenin yönünü şaşırtmak istemiyorum. Haydi gel. Aynen. Hatta Barbar Kralı biraz daha dışarıdan atalım ya. Şuradan atalım. Koruyucumu da gönderdim. Kraliyeti de birazdan bırakacağım. Hemen bir öfke büyüsü atalım. Süreden yiyoruz çünkü. Şuradan kraliyeti de gönderdim. Kraliçenin şu... Ah, oraya değil be gülüm ya. Şu merkeze gitmeni istemiştim. Oysa ki. Arkadan kelle avcısı desteği gelsin. Şöyle bir öfke atalım. Şuradan bir zeppelin gönderdim ve koruyucu özelliğini birazdan basacağım. Beklemedeyim. Şöyle bir koruyucu özelliği bastım. Şurada öfke atıp şurayı da patlattım. Şu merkezdeki çokluya gelemedim. O birazcık canımı sıktı açıkçası. O tarafı temizleyebilseydim kıyak olurdu. Neyse, şuradan koridordan barbarlarımı vesairemi gönderiyorum arkadaşlar. Hemen bir öfke daha attım kraliyete. Dış tarafı temizlemeye devam. Şuradan hemen desteğimiz devam etsin. Merkezde temizliyoruz. Kraliçe birazcık hızlanmamız lazım. X'yi de iniyor abi.
Güzel abi, ortadaki çok iyi aldım şu an.
Güzel aldım fakat süre yetmeyecek. Şöyle kraliçeye bir öfke attım. Son bir dondurmam kaldı artık. Şuradan patlattım. Kraliçenin özellik gitmesin dedim ama süre... Lan okçular var daha. Okçuları da salıyorum.
Yuh, 50 tane okçum var.
50 okçu <laughs> kalmış. Barbarları atarken büyüler vesaire anca yetişebildim ya. Yine.
Asker çok olunca abi.
Aynen. Bak var ya %90'lara çıkıyordum bu sefer. Vallahi.
Abi, abi bence var ya, bir ortadaki saçar kalırdı sadece. Diğer her şeyi alırdın büyük ihtimalle.
Aynen. Aynen. Başta süreden çok yedim. Sendeyiz İbrahim, dalabilirsin.
Tamamdır abi. Saldırıyorum müsaadenle.
Saldır, saldır, saldır tabii ki. Valla ben %80'lerin üstüne çıktım ya, benim için yeterli iki saldırıda da. Biraz daha zorlasam, süreyi kontrol etsem 3 alırmışım, onu fark ettim. Birazcık pratik lazım aslında. Yani İbrahim bilmiyorum ama yani aklımdaki o kadar çok zor şeyi birazcık yumuşadı biliyor musun? Yapılabilir yani, yapılmayacak bir şey değil.
Yapılabilir abi, aynen.
Yani güzel kahramanlarla neredeyse zaten %80'i kahramanlarla falan aldım. Okçu Barbar'ın pek bir işlevini son savaşımda pek göremedim yani atamadığım için. <laughs>
Genelde çoğu orduda öyle gibi abi zaten. Genelde kahramanlar, makine vesaire.
Aynen.
Köyün çoğunu alıyor. Devamında da şey oluyor zaten.
Aynen. Bir süper duvar kırıcı.
Temizlik.
Belediyeye sinsileyeceksin sanırım.
Evet abi.
Bir öfke büyüsü geliyor. Kraliçe kaya saçar çok rahat iner. Orada bir problem yok. Aynen. Hemen bir iki balon. Aslında biraz daha mesela bu ordulara çalışırsak çok daha profesyonel saldırılar çıkartırım ben. Seninki zaten çok iyiydi de ben biraz daha iyi saldırı çıkartabilirim. Onu fark ettim. Deneyeceğim. Evde deneyeceğim bol bol. Evet, inşaatçı kulübeleri iniyor. Klan Kalesi temizlendi. Püskürtücü alınıyor. Merkeze doğru geldi. Şimdi süper duvar kırıcı gönderirse şuraya gelir.
Kraliçe nereye gidiyor? Abi şaka mı kraliçe?
Aynen. Belediye henüz alınmadı. Belediyeyi
Belediyeyi sinsiyle alacaktım. Yani kraliçe şaka gibi bir olay gerçekleştirdi abi.
aynen. Aynen fark ettim. Kraliyet koruyucu üst taraftan orada bir görünmezlik çok güzel oldu. Süpersin. İnşaatçı kulübesi alınıyor. Zaten bu ordularda arkadaşlar genellikle şunun yapılması önemli. Sağdan soldan bolca her şeyinizi atacaksınız. Bakın kraliçeyle iki kutu. Kahramanlar burayı aldı. Alev atıcı sol tarafı aldı. Bu şekilde ilerletiliyor. Bence köyde bir şey kalmadı ama süre beni birazcık korkutuyor. Bakalım süre ne olacak? Koruyucu özelliği basıldı. Barbar Kral alt tarafta. Ordu ilerliyor. Bir tane dondurma kaldı. Koruyucu özelliği geliyor. Alev atıcı hala hayatta. Kraliçe Kaya Saçar'a ilerleyecek. Evet, eline sağlık İbrahim. Daha sinsilerim var bolca. Süre az kaldı. Hemen patlat, yüzde yükselt.
Yükseltiyorum abi de yani hiç olmadığı sürece <laughs> çok da önemi yok.
Alsın, alsın, alsın. Gayet güzeldi. Bir şey de kalmadı köyde. Kraliçe özelliği de basıldı. Biniciler çıktı. İkinci savaşlarda ikimiz de birazcık geç kaldık, değil mi? Okçular kaldı.
Şey abi benim kraliçe Royal Şampiyonluğu koruyucu attığım tarafa dönseydi ben orduma Kartal'dan başlayacaktım.
Aynen.
Yani bu sefer orada erimezdi. Orada koruyucunun özelliğiyle birlikte hep beraber orayı temizlerdi. 3 olacağını düşünüyordum da.
Aynen.
Kraliçe duvara vurdu.
Aynen.
Açtığım halde. Senin orada.
Orada ufak bir satış koydu kraliçe. Satış koyunca da yapacak bir şey kalmadı. İbrahim'cim, videoya konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim abi. Videoya çağırdığın için.
Rica ederim. Çok güzel bir video oldu. İnşallah bolca like gelir. Beğenirseniz bir sonraki denememizde hangi ordu kullanalım? Bu okçu barbardı. Aslında benim aklımda kelle avcısı var. Kraliçe yürüyüşünün yanına full kelle avcısı. Onu da deneyebiliriz. İstemiş olduğunuz ordular varsa da yorumlara yazınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.